Aman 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 eh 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 aman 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 eh eh oğlum oğlum çok hastayım.
Baba. Baba. Was machst du da?
Oğlum ölüyorum galiba oğlum. Oğlum ha şurada bir fitil var. O fitili getir bana vur oğlum. Eh.
İyi, bist du eklig? Niemals.
Lan lan ne biçim evlatsın lan, lanet gitsin sana lan. Eh, lan ben ölüyorum diyorum. Eh, mein Sohn, kurtar beni mein Sohn. Eh, eh.
Annem nerede?
Annen ateşimin olduğunu duyunca eh, sen dedi kesin korona olmuşsun dedi. Eh, bavulunu toplayıp ben iki haftalığına babamgile gidiyorum deyip kapıyı çarpıp gitti.
Ich glaub's nicht.
Eh, eh.
Olamaz.
Sen evi yakmadığına dua et oğlum. Evi yakmadığına dua et. Ulan, ulan bu manyaktan her şey beklenir. Bu her şeyi yapar lan, her şeyi yapar.
Okay, biraz abartıyorsun galiba.
Eksik bile söylüyorum mein Sohn. Eksik bile söylüyorum.
Tamam kalk da bir çorba falan iç.
Oğlum, oğlum benim çorba içecek halim mi var? Ayağa kalkamam ben oğlum. Mein Sohn, belli ki ben öleceğim. Bana bak, ben var ya ölür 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 ölmez bu anan olacak korona sevdalısı var ya, kesin hemen evlenir. Hemen evlenir.
Okay, o kadar da değil.
Ulan oğlum kırkımı bile beklemez lan, kırkımı bile beklemez. Oy aman Allah'ım ben ne yaptım? Oy, yıllardır yemeyip yemeyip biriktirdiğim paralarımı anan götürüp el alemin adamlarıyla yiyecek. Oy bilmiyorum ki ben ne yapayım, bilmiyorum ki, bilmiyorum ki ben kendime mi yanam, parama mı yanam, kendime mi yanam, parama mı yanam. Eh, oğlum, oğlum bu kadın var ya sana zırnık koklatmaz, zırnık. Onun için hemen hemen eyleme geçmeliyiz.
Eylem mi?
Evet. Çabuk, çabuk bir noter ara. Yo yo arama. Hemen git bir tane noter kap getir. Getir buraya. Bütün mal varlığım ne varsa hepsini senin adına yapayım. Yoksa bu kadın var ya hepsini el alemin adamlarına yedirir.
Mann, okay Baba, übertreib jetzt nicht. Altı üstü bir grip olmuşsun. Ben dışarı çıkıyorum.
Lan, lan oğlum ne biçim evlatsın sen lan, lanet gitsin. Lan ben ölüyorum diyor. O diyor ki sadece grip olmuşsun diyor. Git lan git git sen de git git. Anası kılıklı korona evladı. Ne olacak? Eh, aman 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 aman.